Concede, uh, give goals away like we did. I think there was all four goals we could uh, and should defend better. Uh, we created some chances ourselves, of course. Uh, we had momentum towards the end. Unfortunately, uh, the game had to stop, and uh, after the stop, we uh, we couldn't uh, get going again in the last five minutes, and we three two, and we give that's it's difficult, but of course, uh, four two is is even more difficult. So the last goal there was very disappointing also.
Evet, zor bir maç oldu ve zor bir mücadele oldu, zor bir maç oldu. Hayal kırıklığına uğradık. En çok da üzüldüğümüz nokta aslında, üzüldüğüm nokta yediğimiz dört gol. Daha iyi savunma yapmalıydık. Bu yediğimiz dört gol konusunda üzgünüz. Daha iyi savunmalıydık dediğim gibi. Ee, iyi fırsatlar yarattık, iyi şanslar bulduk. Aslında maçın sonlarına doğru da momentumu, ivmeyi aslında yakaladık bir anlamda. Ama biliyorsunuz uzatma dakikalarından hemen verildiği sürede bir anlamda maç durdu. Maç durunca da son beş dakikaya aslında çok iyi gidemedik, çok iyi kullanamadık son beş dakikayı. Evet, içeride üç iki kaybetmek zorlu bir skor. İkinci maç için zor bir e, skor. Fakat dört iki kaybetmek daha zor bir skor. Yani biz son golü yememeliydik. Son gol biraz hayal kırıklığı oldu bizim için.
İsmail Bey.
Hocam geçmiş olsun. İsmailler Hürriyet Gazetesi. Uzun yıllar izlediğim Beşiktaş ilk kez bu kadar hayal kırıklığı yaşattı. Fakat şöyle bir şey gördüm. Geçmiş yönetimlerin, geçmiş başkanların bıraktığı futbolcu enkazlarıyla birlikte kampa gitti. Ve tarihte ilk kez kırk oyuncuyla birlikte bir kamp yapıldı. Bu kampın etkisi oldu mu? Bir de bugün futbolcular saha içinde birbirleriyle adeta küs, ruhunu teslim etmiş, kimi
Don't like each other.
sert tepki gösteriyor, kimi e, bırakmış, kimi de kilo almış. Bir de rakip takımın gençleriyle bizim gençlere baktım, arada çok büyük büyük fark var.
Pardon, son ne söyleyin. En son ne dediniz? Şimdi arasında fark var.
E, gençlerle, e, rakip takımın gençleriyle bizim gençler arasında inanılmaz fark var. Bu da sezon başı çalışma e, sisteminden mi kaynaklanıyor? Ve kırılma noktası nerede?
Fiziksel kapasite farklılığından bahsediyorsunuz.
Efendim?
Fiziksel kapasite olarak mı?
Evet, fiziksel olarak.
Physically, the young player, youngsters are
Uh, I spoke about this, the camp yesterday. Uh, we had a good camp. Atmosphere is good. The players, uh, <laughs> of course, they like each other. They're, I see them talk in the afternoon, in the evenings, at the tables. No problems whatsoever. Good, good atmosphere, uh, and they back each other. To have a big squad was important because we travel. Uh, you have to give players, I, I spoke about this yesterday, forty-five minutes, forty-five minutes, then ninety minutes. Of course, this game today will give us, uh, this was a different level. Shakhtar was a very good team, is a very good team. And they have, they've been picking players from Brazil uh, for many, many, many years. And they are very good at it. They find the big talents. They are worth now forty, fifty, sixty million. Of course, it's they are good. They are a good team, and they have a good coach, but and very good players. So it will be difficult next week, but we go there with hope and belief. We need the first goal, and this is the we will make an analysis, of course. What can we do better? I know that the defending today was not good enough, and this has nothing to do with the pre-season camp uh, or anything. This has to do with the level of the opponent, but also some lack of concentration in, in, in those important moments. It was very disappointing, of course, to concede the last goal, because we had momentum uh, after Joao scored, and then the game stops for three, four, five minutes, I don't know, and then to concede a, another one is a big, big uh, blow, uh, if you know what I mean with a blow, Fatih.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah. It's a punch in the face. All, all four goals were poor defending from the whole team.
Dün aslında buna cevap vermiştim. Atmosfer gayet iyiydi e, takım içerisinde. Oyuncular birbirlerini seviyorlar, birbirleri konuşuyorlar. Bir küslük durumu söz konusu değil. Birbirlerine destek oluyorlar sahada her zaman. Ben görüyorum tesiste beraber yemek yiyorlar, şakalaşıyorlar. O anlamda hiçbir sıkıntı yok. E, fazla oyuncu götürmek, dün yine bahsetmiştim. E, bence önemli fazla oyuncumuzun olması. Seyahat ettik, kampa gittik. E, dün bahsettiğim gibi kırk beş kırk beş doksan dakikalık bir oyun anlayışı yapmıştık kamptaki hazırlık maçlarında oynatacağımız oyuncularla ilgili. E, ama bugünkü maçta seviyesi yüksek olan bir takıma karşı oynadık. İyi bir takıma karşı oynadık. O tabii ki belirleyici bir faktör oldu. E, bahsettiğiniz genç oyuncularla ilgili de çok uzun süredir, uzun yıllardan beri Shakhtar Donetsk Brezilya'dan çok fazla büyük yetenek getiriyor. kırk, elli, altmış milyon euro civarındaki e, yetenekler getiriyor. İyi de bir hocaları var, iyi de bir takım Shakhtar Donetsk. O anlamda da e, Bir dahaki maç evet zor olacak o maç maçı bizim için. Kolay değil ama umudumuz ve inancımız var önümüzdeki maç için. E, ilk golü atmamız gerektiğini biliyorum. İlk golü atmak zorundayız. Analizimizi iyi yapacağız. E, Shakhtar Donetsk'i iyi analiz edeceğiz. Şunu söyleyebilirim. E, defansımız çok kötüydü bugün. Kötü defans yaptık. E, basit goller yedik aslında. E, ama bunun hazırlık, yani sezon öncesi kampıyla bir alakası yok bugünkü e, defanstaki hataların. E, önemli anlarda, e, maçın kırılma anlarında belki konsantrasyon eksikliği yaşadık ve rakibimizin seviyesi de e, yüksek bir seviyede futbol oynadı. E, ama son gol için ben e, hayal kırıklığı diyebilirim. E, şimdi e, niye bilmiyorum, maç bir durdu. E, uzatmada az önce bahsettiğim gibi. Orada dört beş dakika tam bu ivmeyi yakalarken üç ikiden sonra ikinci golde bulmuştuk. Aslında bir anlamda maça son beş dakikada bir şey yapabilirdik, olmadı. Şöyle de söyleyebilirim, yediğimiz son gol yani suratımıza atılmış bir yumruk gibiydi. Son anda bir patlama yaşadık gibi diyebilirim kötü anlamda. Ama evet, dört gol hepsi de bu anlamda bizim için bir suratımıza yumruk diyebilirim. Kötü savunma yaptık bugün. Zayıf savunma yaptık.
Furkan Bey.
Next answer will, will be yes or no.
Bir dahaki cevabım evet ya da hayır olacak.
<laughs> Sorry.
Furkan Yıldız, A Spor. Geçmiş olsun. Ee, belki de hocanın dönemindeki en etkisiz Beşiktaş takımını izledik bugün sahada. Ee, iki sorum olacak aslında. Sol kanatta, sol kenar çizgide Gedson tercihinin bir hata olduğunu düşünüyor mu hoca? Bir de Beşiktaş rakipten topu geri kazanmakta biraz zorlanıyor gibi. Üçüncü golde rakip e, yaklaşık üç dakika boyunca pas yaptı ve sonrasında golü buldu. Bu oyuncu profilleriyle alakalı bir durum mu yoksa e, takım savunmasından bağlamak lazım? Nasıl değerlendiriyor hoca? Teşekkür ederim.
Because of the team defense and because of the you performance, what do you think we lack some reading
We were better when uh, Gedson came in the middle. Yes. Um, he has not uh, trained for a while, and uh, luckily he, he just trained the last two days. Um, so that's why we had prepared the players in one way and Gedson was available. Then do I take Demir Orkun out? So we decided to start him on the left because we know that Shakhtar have two good fullbacks, two good wingers, so we needed someone to help defend. But we were better with uh, Gedson in the middle. Third goal, it was, you, you can see it happen. We, we couldn't get up to the press, we couldn't get up to the press, we didn't move our legs. They passed, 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 and in the end a quick switch, running behind, and we don't move our feet. Bad defending, bad defending in, in the box, bad defending. We, we should shuffle, move our feet and help uh, uh, Kartal in that moment. He had to run uh, and ended up one against one. So It's a disappointing result, very bad uh, result. Uh, if you look at it, two four, but it's not the worst performance because we played against a very good team also. I've seen worse performances from my players, but we need to improve. Next game, we need the first goal, and we can do. Another long, long answer. You give three, four questions in one, always.
Bir soruda iki üç soru olabiliyor bazen. Bu sefer çok uzun cevap vermedim. Ee, evet, Gedson orta sahada daha iyiydi. Gedson'un daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ee, bizimle yalnızca iki gün antrenman yaptı Gedson. Ee, biraz uzakta kaldı antrenman anlamında takıma ama onu bu şekilde hazır et, hazır tutmaya çalıştık. Hazır hale getirmeye çalıştık. Oynattık. Evet, orta sahada Demir Ege ve Orkun e, tercihinden tercihini kullandım orada. E, Gedson'u da rakibimizin kenarları e, sağ bek, e, rakibimizin sağ beki ve sağ açığı iyi etkili olduğu için oraya koyup bir anlamda daha iyi, daha dinamik bir savunma yapmayı düşündük. Aslında böyleydi. Ee, aslında şu da var ama Gedson da e, orta sahaya geçişte daha iyiydi. Bunu da söyleyebilirim, kabul edebilirim. Üçüncü gol geliyorum dedi. Evet, üçüncü golde e, iyi hareket etmedik, hızlı değildik. Rakibimiz pas yaptı, topu döndürdü, tekrar attı, tekrar döndürdü. Biz bir anlamda izledik, gerekli kaymaları yapmadık. Doğru hareketlenmeyi sağlamadık. Ve rakibimiz çok hızlı bir şekilde topun yönünü değiştirdi. Çok kötü savunma yaptık. Çok zayıf bir savunmaydı e, üçüncü golde. Ve Kartal'ı da orada birebir yalnız bıraktık rakiple. E, evet, kötü bir sonuç. E, evet, dört iki kaybetmek kendi sahamızda. Ama e, ben en kötü performansımız diyemem buna. Daha kötü performanslarda sergilediğimiz maçlar oldu. Burada biraz belirleyici olan rakibimizin çok iyi olmasıydı. Çok iyi bir rakibe karşı oynadık. Evet, umuyorum önümüzdeki maçta ilk golü atacağız ve daha farklı bir görüntü sergileyeceğiz.
When we talk about performance, it's easy goals we give away. That's, of course, part of the performance. But we have chances, we have momentum, we could score uh, as many goals as them, but they take their chances. We have just as many big chances as them. So we have to s- defend better next week. That's easy. And some, sometimes football is, or most of the time, football is decided who takes the chances, who doesn't.
Performanstan bahsederken aslında e, şunu da söyleyebilirim. Çok kolay goller yedik. Evet, bu da performansın bir parçası, kolay gol, goller yemek ama e, iyi şanslar yakaladık. İvmeyi de yakalamıştık maç boyunca. İvmeyi yakaladık, momentum yakaladığımız anlar olmuştu. Rakibimiz kadar, rakibimizden daha fazla goller atabilirdik. E, olmadı ama daha iyi savunma yapmak zorundayız. Bunu biliyoruz. Daha iyi savunmalıyız. E, futbolda zaten baktığınız zaman e, fırsatları değerlendirebilen ve değerlendiremeyen takımların arasındaki farkı gösteren bir oyundur.
Aslan.
Aslıhan Akdağ, Yeni Birlik Gazetesi. Öncelikle çok çok üzgün olduğumu bildirmek istiyorum. Ee, geçtiğimiz dönemde daha kötü maçlarımız, daha kötü performanslarımız olduğunu söyledi şimdi hoca. iki Haziran'da
I didn't. I didn't say that.
You said that
Yeah, we've had last season, yes.
iki Haziran'da evet, Bodrum Spor karşılaş, karşılaşmasıyla geçen sezonu kapattık. Bu bir buçuk aylık süreçte geçen sezona kıyasladığımızda takımda nasıl bir değişim veya gelişim planladınız? Yani bu sezonda peki bizi nasıl bir Beşiktaş bekliyor? Teşekkür ederim.
Oh, we have signed some very good players. I'm very uh, excited about the players we are, uh, have in the squad. Of course, Tammy, Orkun, they come a little bit late, so they will improve and improve and improve. We have uh, uh, made some ambitious signings, and this season, of course, you see uh, the attacking uh, contribution from David. I'm sure we will get lots of assists. And uh, Demir Ege will be better and better. He's young. Kartal will be better and better. So for me, I'm, I'm excited. We have, uh, have to step up for next week, of course. But you think the whole season. I have to think about the next Shakhtar game. But the whole season also, we will be fighting. We will be fighting up there uh, in the league, definitely.
Hı?
Yani teşekkür ederim.
Yeah.
İyi oyuncular imzaladık, iyi oyuncular getirdik. Heyecan verici oyuncularla sözleşmeler imzaladık biliyorsunuz. Ee, Temi Orkun biraz geç geldiler. Çok daha iyi seviyeye gelecekler fiziksel açıdan ve hırslı bir imaj gösterdik, gösteriyoruz transferlerde, istekliyiz. Ee, iyi oyuncular getirdik dediğim gibi. David'in ofansif katkısı daha iyi olacak. Çok fazla asist yapacağını düşünüyorum. Demir Ege çok genç, çok daha iyi olacak bu sene. Kartal genç bir oyuncu, kendisi çok iyi olacak. Ve biz şu an başımızı kaldırmak zorundayız. Önümüzdeki Shakhtar maçına bakmak zorundayız. E, bu sezon boyunca sürekli savaşacağımı söylüyorum zaten. Sürekli savaşacak bu takım sezon boyunca. E, evet, önemli olan şu an benim için de Shakhtar maçına odaklanmak önümüzdeki haftaya. Ama genel olarak da savaşacağımızı söyleyebilirim.
Ayşegül Hanım.
Last two questions, yeah?
Evet, buradayız.
Yep. Oh, yeah.
yirmi dört T V Ayşegül Bedir Akosman. Tercih ettiğiniz orta saha kurgusu nedeniyle Abraham forvetten daha çok e, top almaya orta sahaya geldi. Bu durumun skor bulmada sizi zora soktuğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
So because of the choice in the midfield, Tammy and Black come back to the city, they drop back so much. So you think it was because of the decision
Well, you can look at the Game uh, and, and Tammy was a good uh, point to play up to. Then we have Gedson, we have Rafa, we have uh, Orkun, uh, we have two, uh, two in central midfield because they had three, three in midfield there. Uh, I think, of course, Demir and Ege. No, Demir, Ege and Orkun, they, uh, they will be better next week. Uh, Tammy is capable of running in behind, but is, is also capable of getting crosses in. We didn't put enough crosses. Um, so we made a decision that Gedson was available, then we had to play him. Uh, maybe if he played in the middle, maybe Rafa had to play wide. So that's the decision uh, I made. It seemed better when Gedson was in the middle and we created more chances, but um, let's see what we do next week. And Tammy will be fitter, so hopefully maybe next week he will be ninety minutes.
Aslında şunu söyleyebilirim. E, Temi iyi bir referans noktası e, merkezde topu almak için. E, ve biz merkezi biliyorsunuz e, tercih ettiğimiz oyuncular genel olarak işte Gedson, Rafa, Orkun gibi oyuncularımız da vardı. Yine referans noktaları kullanabileceğimiz oyuncular hücumda. E, ve Demir Ege ve ben Orkun'un e, merkezde daha iyi olacaklarını düşünüyorum önümüzdeki hafta. Rakibimiz de çünkü üç orta saha için ikisini oraya koyduk. Temi özelinde arkaya koşu atabilen bir oyuncu. Aynı zamanda da e, ortalarda çok iyi. Bugün maalesef Temi'ye çok fazla e, orta kesemedik, orta açamadık. Bu anlamda bu iyi noktasını kullanamadık. Gedson oynamaya müsait olunca ben de bir karar vermek zorunda kaldım. Onu e, solda oynatmaya karar verdim. Eğer Gedson'u merkeze oynatsaydım ortada Rafa'yı kenara alacaktım. E, böyle bir karar verdim. E, Gedson'u sola koyma anlamında. E, ama tabii Gedson merkeze geçtiğinde daha fazla pozisyon bulduk. Bunu da söylemeliyim. Ve Temi de e, umarım önümüzdeki hafta e, daha e, doksan dakikayı tamamen çıkaracak, daha hazır olacak, daha fit olacak.
Son soru Abdurrahman Bey.
Sky Spor Abdurrahman Sezgi. Hocam öncelikle geçmiş olsun. Geçmiş olsun öncelikle. Hazırlık maçlarında da iyi bir Beşiktaş görmedik. Şimdi ise Shakhtar Donetsk karşısında dört ikilik evinizde bir mağlubiyet. Bundan sonraki süreçte Beşiktaş taraftarına neler söylemek istersiniz? Bundan sonra Beşiktaş'ı böyle görecek mi Beşiktaş taraftarı? Çünkü bugün tepki de gösterdiler maç içerisinde ve maç sonunda da. Siz neler düşünüyorsunuz?
You will see a better Beşiktaş next week and the week after and the week after. I am very sure that we will improve Throughout the season. We have many new players that have not played together uh, too much. You have David, you have Kartal, Ege, you have Tammy, you have Tayfur, Orkun, new players. We need to uh, integrate everyone, and I'm sure that uh, throughout the season you will see a better and better team. So, and I'm sure next week also we, we are better than today.
Kesinlikle daha iyi Beşiktaş göreceklerini söylüyorum haftaya. Sadece haftaya değil, sezon boyunca daha iyi Beşiktaş görecekler. Sezon süresince her gün be gün e, gelişen bir Beşiktaş olacak. Her maç iyiye giden Beşiktaş olacak. Beraber fazla oynama alışkanlığı olmayan oyuncularımız var. Şu an David, Kartal, Demir Ege, Temi, e, Orkun, bu oyuncular, e, Tayfur. Benim oyuncuların beraber oynamama alışkan, beraber oynamadıkları için onları birbirine entegre etmemiz gerekiyor ve daha alışmaları gerekiyor. Ve ben e, daha iyi, en azından önümüzdeki hafta çok daha Beşiktaş göreceğimizi söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Okay, see you next week.
Haftaya görüşürüz.
What's next week?
Haftaya.
Haftaya.
Haftaya görüşürüz.
Haftaya. Haftaya görüşürüz.
Arkadaşlar kalkmayın.